Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta araba modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın, bunu da buradan hatırlatayım. İsterseniz arkadaşlar nasıl indirip kurabileceğinizi göstereyim, daha sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada 5 saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet, ilk önce oynaya basıyoruz. Siz arkadaşlar istediğiniz dünyadaki kalem simgesine de dokunarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Ben şu an zaten yeni dünya oluşturacağım. Daha sonra arkadaşlar buradan eklentiler sekmesi altında kaynak paketlerine geliyorum. Buradan arkadaşlar paketlerime geliyorum. Daha sonra bu paketi etkinleştiriyorum. Daha sonra davran paketlerinden de etkinleştiriyorum. Daha sonra arkadaşlar oyun menüsüne geldikten sonra biraz aşağı iniyoruz. Daha sonra arkadaşlar denemeler sekmesi altında sadece tatil oluşturucu özellikleri seçeneğini aktifleştiriyoruz. Daha sonra hemen dünyamıza geçelim. Evet, dünyamıza geçtik. Şimdi arkadaşlar araçlarımızı nereden alacağız onu sizlere göstereyim. Envanteri açtıktan sonra doğa menüsüne geliyoruz. Daha sonra şöyle aşağı indiğimizde yumurtalar sekmesini açtıktan sonra arkadaşlar burada araçlarımız gözüküyor. Şu an araçlarımız burada arkadaşlar. Sizlere bunu tanıtmak istiyorum. Teker teker şöyle alalım. Şöyle hemen birincisinden başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle spawn edelim. Bakın bu şekilde bir aracımız. Hatta bakın şöyle sizlere göstereyim. Şu an mesela farları açık değil bakın. Open door, mesela ben kapıyı açmak istiyorsam buraya geliyorum arkadaşlar. Böyle kapıyı açtıktan sonra drive tuşuna bastığım zaman bu şekilde içerisine binebiliyorum. Şöyle bir özelliği de var diye biliyordum. Farlarını da açabiliyorduk diye biliyorum ama sanırsam şu an açılmıyor, bilmiyorum. Drive diyelim. Drive dedikten sonra arkadaşlar bakın şöyle kapımız kapandı ve aracın içerisine geçtik. Sizlere aracın içerisine de göstermek istiyorum arkadaşlar şöyle. Bakın bu şekilde bir tasarımı var. Peki direksiyon da dönüyor mu? Pedallar bu arada animasyonu var arkadaşlar ama sanırsam direksiyon döndü gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın şu an dönüyor mesela arada bir. Bu şekilde arkadaşlar sürebiliyoruz. Bayağı bir hızlı bu arada, onu da buradan söyleyeyim. Bakın bu şekilde gayet güzel bir hızlı bir seyahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de hızlı gidiyor.
Bakın bu şekilde. Şimdi hemen ikincisine geçelim. İkincisi de bu şekilde arkadaşlar. Bunların renkleri de var. Open door dedikten sonra şöyle drive tuşuna bastıktan sonra tekrardan arkadaşlar bakın aracın içinden böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Şöyle önden de gösterebilirsem. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu şekilde de gidebiliyoruz bakın üçüncü şahısta da. Gayet güzel. Gerçekten efsane bir mod. Şimdi hemen diğerine geçelim arkadaşlar uzatmadan. Bunu da spawn ettiğimizde bu da bu şekilde arkadaşlar bir aracımız. Bunun da üstü açık bu arada. Bakın böyle binelim mesela. Open door dedikten sonra drive'a bastıktan sonra şu şekilde sürebiliriz arkadaşlar. Bakın böyle gerçekten efsane. Bakın mesela bu aracımızın tasarımı da arkadaşlar böyle desenler var arkadaşlar gördüğünüz gibi kapıda. Bunlar değişik değişik tasarımları oluyor arkadaşlar. Şimdi drive'a bastıktan sonra bu şekilde üstü açık arabamızı da sürebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mesela gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle şuraya gidelim mesela. Bakın bayağı bir hızlı zaten. Sizler de anlamışsınızdır. Şimdi hemen dördüncüsüne geçelim isterseniz. Şöyle bir tasarımı var. Bakın ön tasarım bu şekilde. Open door dedikten sonra drive'a bastıktan sonra şöyle tekrardan bakın bu şekilde sürebiliriz. Peki bunu kırdığımız zaman, yani aracın patladığı zaman içerisinden ne düşüyor onu bir merak ettim. Onu test edelim. Böyle kırdığım zaman hiçbir şey içerisinden çıkmıyor arkadaşlar. Bu şekildeymiş. Son aracımıza geçelim isterseniz. Son aracımız da arkadaşlar şöyle hemen şuraya spawn edeceğim. Bu da bu şekilde kırmızı bir aracımız. Open door dedikten sonra drive'a bastıktan sonra şöyle tekrardan bakın bu şekilde sürebiliriz. Bu şekilde de bir kırmızı rengimiz var. Gayet güzel. Bunların zaten arkadaşlar iç tasarımları aynı gördüğünüz gibi. Sadece bir değişiklik olarak üstü açık araba mevcut arkadaşlar modun içerisinde. Böyle araçlarımız var. Şimdi mesela sizlere gösterebilirim. Şurada bir yazı çıktı arkadaşlar. Buna bastığımız zaman bakın farlarımız açılıyor. Bakın şöyle tekrardan göstereyim. Mesela turn off'a bastıktan sonra tekrardan kapanıyor. Turn on'a bastığımızda tekrar bu şekilde farlarımız açılıyor arkadaşlar. Gayet efsane bir mod. Şimdi mesela akşamda deneyelim. Hani ışık çalışıyor mu arkadaşlar farlarımız? Gece yarısını aldıktan sonra şöyle mesela farlarımızı şu an açık sanırsam ama hiçbir etki etmiyor. Aydınlık ışık vermiyor. Her neyse arkadaşlar, bu modumuz da kısacası böyleydi. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Sizler zaten açıklama kısmındaki linkten bu modu indirebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.